Size merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl bedava logo bulunur size bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın ve hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Google arama motoruna Canva yazıyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi Canva'yı arkadaşlar indiriyoruz. Ben indirdim. İndirdikten sonra aç diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada bedava logo bulacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi burada logolar var. Tümünü göre basıyoruz. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela arkadaşlar şunu seçelim. Düzenleyebiliyoruz bunu. Şu ismi mesela kendi isminizi yazabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi. Ne yazalım? Cook yazalım. Mesela şöyle kendi ismimi yazayım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Böyle bunun rengini ayarlayabiliyoruz. Mesela şurası siyah, burayı biz başka renkte yapabiliyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi böyle güzel bir uygulama. Şuraya kaldırabiliyoruz. Bunları indirebiliyoruz. Clash'lar renklerini değiştirebiliyoruz. İşinize yarayacak arkadaşlar. Ve daha fazlası da var. Görmüş olduğunuz gibi güzel. Buradan istediğiniz kadar bedava logo. Burada mesela tabancalı var, oyun gibi seçebilirsiniz. Bu videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Yeah, oh, oh, yeah, oh, oh, yeah.